Hepinize merhaba sevgili YouTube dostlarım. Bugün Red Dead Redemption'ın beşinci bölümüyle karşınızdayım. Hatırlarsanız bir önceki bölümde ne yapmıştık? Arthur'la birlikte banyo falan yapmıştık ve güzel sahneler vardı. Ee, bir önceki bölümde de zaten görebilirsiniz. O zaman buradan devam edelim. Bakalım bu bölümde neler gelecek başımıza. Bayağı bir kirlenmiştik, bayağı kavga falan yapmıştık zaten bir önceki bölümde biliyorsunuz. Şimdik şöyle bir dışarı çıkalım. Çok, bu arada akşam olmuş, bir uyuyalım bence ufaktan.
Careful there. Oh my God.
Ee, üst katta zaten bizim bir odamız vardı. Üst kattaki odamıza çıkalım, orada bir uyuyalım. Şöyle. Evet. Şu kapıyı da kapatalım da abi, çok ses geliyor ya yan odalardan. Bu kapı neyle kapanıyor abi? Kapıyı kapatma tuşu yok mu? Kapıyı kapatma tuşu yok. Neyse. Uyuyoruz. Sabah üçe kadar, öğlen dokuza kadar, e, akşam on beşe kadar. Sabah üçe kadar uyku yeterli ya. Şöyle bir gerilelim şöyle. Evet. Bu oyunun müzikleri harika ya. Evet. Şöyle bir tipimize bakalım.
Ah, you ugly bastard.
Çok yakışıklıyız ya.
You're getting old.
Şu karizmanın öz abisi ya. Tamam. Ufaktan çıkalım şuradan. Atımıza binelim ve gidelim. Ee, atımız nerede bizim bu arada? Atımızı arıyorum ama.
Hello there.
Merhaba kasap.
Hey there. How you doing?
Merhaba. Et, etin metin her şeyin var ha. Maşallah bayağı çalışıyorsun. İşler, işleri iyi gibi.
Thanks.
Ama benim atım nerede?
Morning.
Şimdi ben önce bir şeyler yani yemek istiyorum bu arada. Ee, şundan yiyeyim biraz.
Well, them temperance women are back hounding
Konserveden yedik. Başka bir şeyler daha yiyelim. Dur bakalım ne vardı. Bir tane daha konserve yiyeyim.
us again.
Sonra bir de bir viski içelim ufaktan. Sağlık tonikleri. Ay, sağlık toniği içelim şöyle. on numara. Tamam, iyileştiricimizi değiştik. Güzel. Enerjimizi arttıran şey ee, nasıl bilmiyorum. Bu arada bu oyun böyleyse gerçekten G T A altı nasıl olur ben de hiç bilmiyorum. Bu oyun çok eski bir oyun bu arada. Yani bayağı eski bir oyun. Şimdi. Ha, bizimkiler burada. Abi şurada bir soru, şu soru işareti çıktı.
Come on, sir. Try to remember what really happened at Sylvia's Saloon back in seventy-six.
Selamünaleyküm.
Just a lot of bunk, Plato. It's just a lot of bunk.
It's not bunk, Mister Calloway, sir.
Who's your friend there?
Put that in your fucking book, Plato.
This is Jim Boy Calloway. The Jim Boy Calloway.
Who?
The gunslinger. Fastest left-handed draw that ever drew breath. He once killed fourteen men in a fight at Lucy Hollow.
What are you waiting for?
How do you mean?
Well, I reckon right now, kill him yourself.
I don't want to kill him. I want to deify him. He's a god. I'm trying to write his biography.
And how's that going?
I think I prefer the duel. Either I'd kill him and be able to be Baltimore's finest ever gunslinger, or he'd kill me and I could be set free from ever having to speak to him again.
Well, you're starting to understand something very important.
What's that?
The joys of gunslinging. It's win-win, freedom or glory.
That's brilliant. I'm gonna write that down, if I may.
Be my guest.
<laughs> What's your name?
Arthur.
I don't have a name.
But you are a gunslinger.
Not really. I mean, folks who need shooting, I try and shoot in the back. All that other stuff, it's, well, bunk.
But you fought duels.
Once upon a time, I may have.
And you ain't interested in fame.
I don't think so.
Strange. But you like fortune.
I need money, sure.
Okay, then forgive me, mister, if I seem a little desperate. I am a little desperate. This book, I've got to make a thing of it, and, well, there's a whole list of gunfighters. Legends, every last one.
Şimdi bir görev var ama nasıl bir görev bunu anlamaya çalışıyorum.
Emmett Granger, Flaco Hernandez, Billy Midnight, Black Belle.
Bir iş yapacağız ama bak silahşörlerin listesi.
Never heard of 'em.
Maybe you can go and speak to them. Ask them about Calloway. Any of them get uppity, shoot 'em. I can't believe I just said that, but it
You want me to go and find some sad, deluded fools like him, ask if he was the greatest, and then if they get uppity, shoot 'em?
does sound a lot worse than it did in my head.
How much you paying?
Well, a lot. Half the proceeds of the book, if you help me get it written.
I'll see what I can do.
Ha! Oh, get photos.
Okay.
And there are notes on the back of those portraits that should lead you to 'em.
I'll see what I can find out.
I imagine we'll be stuck here upon your return.
Bak sağlam ilerliyor ha, şu an bir olay var.
Here or some other flop house.
Şimdi dur bakayım şu şeyi inceleyelim mi?
Sun's really beating down today.
Bu ne şimdi?
Sure is.
Elizabeth Coulter, silahşörlerin büyük hanımı, Dinamit Dul altı, altı kez altı beyefendiyle evlenmiş, kumarbazlar, hırsızlar, kanun kaçakları gibi hiç boşanmadı, siyah dul elbisesi giyer falan filan. Bunları öldüreceğiz.
Howdy, stranger.
Step.
Good morning, mister.
Damn you to hell!
All right, I'm reporting this to the law. Please get away from me now.
Good morning to you.
I need me a lawman.
I'm taking this coach, mister.
A minute?
All right.
Come on! Out of the way!
Erdoğan diye bağırdı mı lan o? Şimdi bir şey söyleyeceğim. Nereden gideceğim?
Morning, friend.
Oğlum ben bir şey yapmadım ya. Yanlışlıkla atınızı aldım diye saçmalamayın anasını satayım.
Pardon me.
Hey, move
Up Of all the things.
Aleykümselam. Ha şu an hani aranmam durdu ama ben şu an nereye gideceğim onu onu anlamadım. Onu anlamadım şu an. Şunlar bak beni arıyor, kanun adamları zaten bunlar. Ee, beni beni aramaktalar. Ama şu an dur şu kanun adamları bir, bir beni aramayı bir bıraksın. Ondan sonrasında işimize bir, bir bakalım. Bakalım şurada bir bekleyelim. Tamam, kanun adamları zaten biz artık burada bulamazlar. Şimdi aranmamız zaten duracak burada. Ee, ben burada herhalde insanlara sorup birilerini de bulabilirim. Şu an tam olarak anlamadım o kısmı ama.
Morning, mister.
it. Morning.
You know when you have one of those days.
You sure?
Can you hold up a second?
All right, fine. Hello.
Allah Allah. Kanun adamlar artık seni takip etme. Kanun adamları başına ödül koydu. Onları görünme ya da pastanın başına konulan ödülü öde. Postaneden başına konulan ödülü öde falan filan diyor. Şimdi ben nereye gideceğim abi? Şuradaki B B'ye mi gideceğim lan? Bir dakika, şurada bir şey gördüm. Bir dakika, haritayı biraz büyütelim. Oha bir dakika. Bu ne? Oo, buraya gideceğiz. Kara Dilber. Oha, bayağı bir yolumuz var bu arada. O zaman gideceğiz abi, yapacak bir şey yok. Ya benim atım ne? Atım nerede? At neyle böyle bir, bir çağrılıyordu?
Come on. Damn horse.
Yeah. Will somebody help me out? I was in the army.
At çalacağım aynen.
Let's go. You stupid piece of crap.
Az siktir, ne oldu oğlum, biz niye aranıyoruz?
You move a damn muscle. Move again, I swear I'll kill you.
Son of a bitch!
Oh, Christ, hell!
No, no, no.
Please, let me be.
Well, I'll be dressed.
Please don't do this.
Bir de şu an saldıranlar var. Os, ne oluyor oğlum? Dur aşağıya doğru. Kanun adamlarını öldürmek istemiyorum ama. Oha, bu adam nasıl nasıl ölmüyor oğlum? Adam ölmedi lan. Sıktım bayağı bu arada. Hata yaptık ya.
But I'm guessing you ain't here to pass the day, turn yourself in, or discuss the finer points of county law.
Şimdi herkesin gözünün önünde at çaldık ya. Kimse görmeden çalsaydık sıkıntı olmazdı. Hani kim çaldı belli değil.
Then I don't need to know much more than that till I got a reason to.
All right.
Bakacağız.
You smell that? This here's the livestock town, mister.
Güzel kokuları var.
Attracts delinquents and reprobates like flies. Now, I'm not a feller to pass a quick judgment, but I've been around long enough to know you don't hire a saint to catch a sinner. You bring me what I need, and I'll pay you well, and I won't ask no questions.
So, what is it you need?
Why don't you have a look at that poster on the wall over there?
He's a low-down huckster. He's been poisoning folks with his miracle cure from here to Annesburg. Killed more than Landon Ricketts without even pulling a trigger. Gets some kind of sick satisfaction out of it.
The feller over at the saloon says he thought he saw him by the gorge straight north of here. You think you can bring him in? The money's good. I need him alive, though. I want to make sure the women he witted get compensated before he swings.
I'll see what I can do.
Well, good luck to you.
Teşekkürler.
And we need him alive. That's an important point.
Hmm.
Alive, I got it.
Canlı ihtiyacım var. Ee, bu noktayla gösteriliyor diyor. Haritada bir işaretleyelim hemen onu. Bak şu bölgeye gideceğiz. Bu arada tamam, şu bölgeye gitmemiz gerekiyor. Şimdi bir ıslık çalalım bakalım. Atımız bu menzilde mi? Of benim şahu, şahuzarım mıydı lan neydi? Abi saat dört oldu, anneni kaldıracaktın. Oo bir saniye hemen geliyorum. Adamsınız lan kalp size. Bir saniye bekleyin. Geldim. Şimdi atımız geldi. Şöyle binelim atımıza. Dur bakayım. Şuradan gidelim. Ne oluyor ya? Kızım. Şşş.
There, boy.
Sakin ol. Allah Allah.
Ah, sorry, boy.
Morning, friend.
Heh, şöyle ya. Bir gidelim bakalım oralarda neler var. Bir görevlerimiz var. Olayı çözmeye çalışacağız.
Yeah.
Bak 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 nasıl koşuyor kızım benim.
Biraz sakinleyebilirsin. Çok koştun. Hoş bulduk. Bak şöyle. Aşağıya doğru inelim.
Yep.
Oo, burada su var. Ama suyun içinden geçmene gerek yok. Kenarlardan da gidebiliriz. Hmm. Şimdi.
Yeah. Uh, what we got here?
Birazcık daha ilerle. Evet, burada biri var. Kanun kaçağı ile yüzleş.
Are you Benedict Albright?
No, sir.
Huh.
Nasıl iyisin ya?
Kinda look like him. And I was told he'd be up here. No, uh, not me, sir. It's because I want to buy some medicine. And I heard, uh, I heard good things. I'll pay in gold if you could help me find him. It's just my mother's real sick.
Oh, well, if that's the case, for a sick woman, I'd be happy to help.
üç yüz yirmi iki mi olmuşuz? Teşekkürler herkese. Abone olan, beğenen, yorum atan herkese teşekkür ederim.
I'm a healer, you know. A medical man. Finest medicine in the state.
Güzel, güzel bir haberde.
<laughs>
<laughs>
Oy, silahı çektik ya.
Game's over, mister. Put your hands up.
Oyun bitti bayım.
Taking me in.
Eller havaya.
Taking me in? What for?
Kaldır elini, kaldır, kaldır, kaldır.
Apparently that stuff you're pushing is killing folk. And there's a price on your head. I don't know, it ain't my business.
Come on, partner, that's crap. I'm a healer. I got an aura. I speak to spirits. I'm a scientist. Folks get real angry for no good reason. This, this is a mistake.
Keep your hands up, buddy. They only want you for questioning.
I have to insist that this is a mistake.
Don't be a fool. Hold on.
I'm slipping! Shit!
Oh. Oh, shit. Sorry.
All right!
Abi de işimiz gücümüz yok. Onu kurtaracağız lan. Hem öldürecektik hem kurt. Aa siktir. Oğlum bir şey söyleyeyim size. Benim atımda bir bokluk var. Heyecanlanıyor çok. Koşuyorum. Of, şu sinematiğin güzelliğine bakar mısın?
I gotta cross. Swim to the edge. Uh, grab onto something.
Tamam.
All right, try.
Abi bir halat çıkartmaya çalışıyorum. Halat çıkartıp atmam ge- yani gerekmiyor mu? Adamı neyle kurtaracağım? Halat da çıkmıyor. Bir de olayı çözmeye çalışıyorum şu. Aha halat. Tamam işte bu.
Shit. I gotta cross.
Nerede o?
Yep.
Dur şurada.
Swim to the edge. Uh, grab onto something. Idiot. All right.
Yetişemedik.
Look out, the rapids. Hold your breath.
Çok hızlı gidiyor. Bayağı hızlı gidiyor bu arada.
Idiot. Yep.
Hadi kızım, hadi kızım ya. Yaparsın kızım şunu.
Don't you dare drown.
Uh, please, throw me a rope.
Come here.
Gel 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 gel.
Come here.
You saved me. Let me go.
Oğlum seni kurtardım. Niye niye kaçıyorsun benden? Geri zekalı.
Let me go. I'll disappear.
Gel buraya.
It is.
Heh. Evet.
We're going for a walk.
Kaçağı ofisine götür. At gel buraya at. Gel bakalım buraya. Gel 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 gel. Gel kızım gel. Gel. Tamam. Yerleştiriyorum seni şöyle. Tertemiz. Hadi gidiyoruz. Abi şaka gibi ya. Şu attan düşüyorum ya. Bazen deliriyorum bu arada.
Come on, then.
Abi şöyle yerleştir abi şunu.
This could get bumpy.
Şöyle şuradan gideceğiz.
Oh, uh, oh, uh, sir, I think I must be suffering from exposure.
E gidelim bakalım. Bunu acaba ofiste ne yapacaklar çok merak ediyorum. Şimdi adam bir yandan suçlu gibi bir yandan suçlu değil gibi de. Adam nasıl düşmüyor onu anlamadım bu arada. Çok saçma bir sistem şey yapmışlar.
Oh, I seem to keep blacking out.
Bak adam hiçbir şeyle bağlamadım.
Oh, sir, I must warn you, my temperature is subnormal.
Oyunun bence o kadar yani e, detaylı olmasına rağmen şöyle bir hatası olması.
I, I have medicine in my pocket. Would you pass it to me, please?
Yani böyle bir hata bence hata yani bu.
Oh, sir, this isn't necessary.
Çık abi çık.
I'm a medical man, a healer. It's all just a big mistake.
Evet geldik.
Oh, I don't feel very well.
I told you to shut up.
Geldik.
Who made you judge?
I'm only in it for the money.
Oh, I don't feel well at all. You're a bully, sir.
Evet.
This, uh, I got nothing to do with this.
Paying you more. Oh, my Lord. I wasn't expecting you back so soon. Uh, Missus Calthorpe was, uh, just leaving.
Gel seni şöyle yani yatağın üzerine atayım da biraz rahat et.
Sure. Where you want it?
In the cell in the back.
Atın üzerinden geldin. Kanun kaçan hücreye at diyor. Ben yatağa atacaktım.
Şöyle kenarda kalsın.
Yeah.
Hadi bakalım.
Oh, there's been some terrible mistake. I never did it. Any of it.
I thought I told you to shut up, partner.
Oh, but I told you.
But nothing. Shut up. And, uh, good luck. It's been real fun.
You ain't much of a man. If you ask folks for forgiveness, you remember this, partner.
<clears throat> I've already forgotten it. Now, sure, um, how much was you offering?
Uh, fifty dollars. Here.
Thank you, madam.
Now, please, remember what I told you.
Lan böyle bir işin elli, do-, elli, elli, do-, elli dolar ne lan? Oğlum ben bana parayı baştan söyleseydi ben yapmazdım bu arada. elli dolar ne ya?
Just trying to make ends meet. It's just, you know, how it goes.
Şimdi görev özeti. Şimdi uçurumdan düşmesini engelle diyor. Ee, bir dakika saniyesinde bağla, bir dakika otuz saniyesinde geri getir. Falan filan. Biz de bunu biraz uzun yaptık, o yüzden bunları alamadık. Görevin özeti buydu. Neyse biz şimdi şuna binelim atımıza.
Read it first here, nowhere else.
Şu işaretlediğimiz bölgeye bir gidelim bakalım.
What's your problem?
Move!
What's the matter with you?
Bakalım işaretlediğimiz bölgede yapacağımız şeyler neler. Harbi elli dolar çok az lan bu arada. Yani elli, elli dolar için yani yapılacak bir iş değildi bu. Şöyle hızlı bir şekilde gidelim şuradan bakalım. O karşı taraftaki yerde neler var.
Yeah. Yeah, okay. Hello, mister. Some real beautiful country around this area.
Kasamız gerçekten bu arada diğer ata atla falan diyor.
Well, I'll leave you to it.
Ama
Oh, pardon.
öyle bir şey istemem çünkü ben atımı seviyorum.
Out of the go. What's your problem?
Oğlum bizim o at da baya her yerden çıkıyor lan. İyi geceler abim, kendine bak. Bak bak şuradan şöyle bir gidelim de.
Come on.
Aa bak burada da birileri var. Bir selam verelim.
Hey, mister, hold up.
What you need?
Selam verdim ya. Bir şey lazım değil. Direkt yok. Dağa tırmanan at. Oğlum bizim atımız öyle.
Yeah.
Özel at.
Yeah, I guess I'll settle down one of these days.
Şimdi dağdan inen at. Böyle yavaş yavaş inelim de.
Yep.
Bir şey söyleyeceğim. Ben bu bölgeyi niye işe işaretlemişim? Evet arkadaşlar, Red Dead Redemption'ın bir bölümünün daha sonuna geldik. Ee, bu bölümde zaten bir adamı yani yakaladık. Havuzdan falan gitti böyle bir dereden pardon. Ee, bir sonraki bölümde Kay, böyle Kyron ve şu şöyle bir görev var. Paseo Mets öyle bir görev. Ee, okuyamıyorum tam olarak. Ama bir sonraki bölümde de bununla birlikte birlikte olacağız. O zaman beni desteklemek istiyorsanız kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu videoyu şu anda saat kaçta çekiyorum size de zaten göstereyim. yirmi beş. Bak tam bu saatte artık sahur yapmam lazım. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.